Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Damdan dağlar kurmalıyım, kayaları kelimeler olan, kırk ikindi saymalıyım, kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından, baştan ayağa ıslanmalıyım, gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçinde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde birden alıverirler kara haberini. Okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarının, Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverince içlerine, karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint okyanusu gibi derin, isyanın taap kara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki, karanlığını bir millet hastanesinde Dokuz kişilik kadınlar koğuşu koridorunda başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz cinslerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim, apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru, tekerleri, yamalı asfaltları, bir ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz baş kayması ile görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yeni yeşil bir soğanla gelen. Yazlar bilirim memleketine özgü, yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği meselelerle birbirlerini kurşunladıkları, birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan üstüne cehennem güneşlerde mor sinekler konup kalkan, diğeri kan içinde, yayla yollarında, mavzerinin demirini alnına dayamış, yüreği susuzluktan bunalan, içinden makusane çeşmeleri akan, ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp, apansız silahına davranan nice kanlıların figüranlık yaptığı, yazlar bilirim memleketine üstü Yüzler bilirim ülkeme dair, Karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir, Kala kalmış bir kıyıda melun ve tenha, Kalbim gibi kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, Titreyen kenar mahalle çocukları, Bir sıcak somun için, yalın kat bir don için, Dökülürler bulvarlara yapraklar gibi. Kadınlar bilirim ülkene ait, Yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak, göğüsleri Çukurova gibi minik, dağ gibi otururlar evlerinde. Yımanlar gemileri nasıl beklerse, öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi İsyan şiirleri bilirim sonra. Kelimeler ki tank gibi geçer adamın yüreğinden. Harfler harp düzeni almıştır mısralarda. Kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır. Kimi bir soygun sofrasında ışıklı salonlarda, hırsızın gırtlağına tıkanmıştır. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet? Eller bilirim, haşin, hoyrat, mert. Alımlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tariften bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar kardeşlerin sonra sen gelmelisin dilimin ucuna adın gelmeli adın kurtuluş ama söylememeliyim can kuşum umudum canım sevgilim